Türk milletinin hürriyet sevdasının taçlandığı ve dünya tarihine altın harflerle yazıldığı Cumhuriyet Bayramımızın 102. yıl dönümünde sizlerle bir arada olmanın büyük mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. O gün atamızın bahsettiği gençlik, bugün 7'den 70'e tüm Türkiye'dir. Bizler de atalarımızdan aldığımız bu tarihi sorumlulukla Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'da yolbaşımız için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Çünkü Cumhuriyet bize sadece bir miras değil, aynı zamanda bir görevdir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin mimarı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Yaşasın Cumhuriyet!